Geçen bir video çekmiştim piyasa ürünüyle ilgili tapu sorun içerisinde piyasa yani emlak ilanları ile ilgili. Sağolsun tapu sor ekibi bunu ciddi almış ve bir iyileştirme yapıp bana gönderdiler. Sağolsunlar. Bakın bir ay ilanları. Söyle en baştan başlayayım isterseniz arama yerine basıyorum. Beni bul tuşuna basıyorum. Evet diyor. Şimdi beni bul dediğim zaman bakın beni buluyor. Beni buldu. Sorgulamaya başlat diyorum. Satılık, konut. Ee, devam edelim dedim. Yine benim etrafımdaki bakın. Son bir aydaki ilanlara bakıyor. Son 6 aydaki ilanlara bakıyor. 12 aydaki ilanlara bakıyor. Daha eski 36, 24 ve 48 aylık ilanları da görebiliyorum burada. Bunların her biri ee, bu ilanları tek tek sağa doğru ben elimle kaydırdıkça görebiliyorum. Ve son bir aydaki ilanlar üzerinden örneğin ben burada bir işlem yapacaksam o e, emlak üzerinde şöyle bir sorgulama yapabiliyorum. Görebiliyorum yani ilanı. Oradan arayabiliyorum. Filtre konusunda da bir eleştiri getirmiştim Şevki Bey'e. Biraz karmaşık mı nedir diye. Sağolsun Şevki Bey de e, bunu ciddiye aldırmış arkadaşlarla. Hemen e, çalışmaları yaptırmış. Gerçi ben şu kimden kısmını sahibinden memlek ofisine inşaat bankadanı e, butona çevirin demiştim ama... Orayı belki atlamış olabilirler ama 250 metre etrafımdaki e, yer konuları filtreliyorum. Bakın çok basit 6 ay, 12 ay, yine 1 ay e, filtreliyorum. Oldukça basit olmuş. Daha fazla filtre dediğim zaman arada fiyat aralıklarını, bulunduğu kat, kat sayısı, oda sayısı hepsini benim için e, ayarlayabiliyor. E, artı ben buradan arsaya da e, çevirdiğim zaman... Bakın daha yan taraftaki hemen arsaları da bana veriyor. Bunu da e, gördüğüm çok güzel bir özellik olarak. Bakın burada bu sefer oda e, kat sayısı vesaire gelmedi. Yani konut dediğimiz zaman başka bir, filtre iş yeri dediğimiz zaman başka, arsa dediğimiz zaman başka. Dolayısıyla ben e, buradaki bu e, gelişmelerden dolayı Şevki Bey'e ve arkadaşlara çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.